Felsefe Atölyesi'nden herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, güzel öğrencilerim. Seçmeli Psikoloji dersinin birinci dönem birinci yazılı sınavıyla karşınızdayım. Alternatif bir sınav da hazırladık. Bu dönemde Felsefe Atölyesi olarak her zaman sizin yanınızdayız diyorum ve direkt ayrıntılara geçiyorum. Sınavın kapsamına baktığımızda birinci üniteden sorumluyuz. Hangi konular var? Psikoloji bilimini tanıyalım. Psikolojinin yöntem teknikleri, psikolojinin alt dalları ve diğer bilimlerle ilişkisini içeren bir yazılı sınavımız var karşımızda. Ders kitabından da sayfa otuz sekize kadar sorumlu olduğumuz bir sınav diyorum. Soruları gösteriyorum ve ilk soruyu gönder gelsin diyorum. İlk sorumuz: psikoloji nedir? Psikoloji biliminin ölçütlerini yazınız demişiz. Psikolojiyle ilgili iki alternatif e, tanım yapabilirsiniz. En basit anlamıyla psikoloji insan ve hayvan davranışlarını inceleyen pozitif bir bilimdir de diyebilirsiniz. Ya da psikoloji organizmanın gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlarını inceleyen pozitif bir bilimdir diyebilirsiniz. Peki psikolojinin ölçütleri nelerdir? Gözlenebilir ve ölçülebilirliktir dedik. on puanımızı aldık. Gelsin ikinci soru. İkinci soruda bir paragraf var. Bu paragrafı okuyacağız ve paragraftan deney grubunu, kontrol grubunu, bağımlı değişkeni ve bağımsız değişkeni bulacağız. Hadi başlayalım. Uykunun öğrenme ve öğrenilenleri hatırlama üzerindeki etkisiyle ilgili bir deney yapılıyor. Ne yapılıyormuş? Uykunun öğrenme ve öğrenilenleri hatırlama üzerindeki etkisi inceleniyor. E zaten bağımlı ve bağımsız değişken buradan çıktı. Nasıl çıktı? Etkisi araştırılan nedir? Neden olan nedir? Deneyin yapılmasına neden olan faktör nedir? Uykunun kendisidir. O halde hocam uykunun kendisi bağımsız değişkendir. Uykuya bağlı olarak ne ortaya çıkacakmış? Öğrenilenin hatırlanması ile ilgili bir durum ortaya çıkacaktır. Öğrenenlere hatırlanma sonuç olduğuna göre bu da bağımlı değişkendir. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Buna göre her yönüyle eşit iki grup oluşturuluyor. A ve B grupları. A grubu öğrenme olayından sonra uyutuluyor. B grubunda ise günlük işlerine devam ediyor. Hiç karışmıyoruz. Günün sonunda her iki grubu karşılaştırıyoruz ve öğrenenlerin ne kadar hatırda bulunduğunu tespit ediyoruz. E dolayısıyla şunu bileceğiz. Uykunun öğrenme üzerinde pozitif bir etkisi var. Uyuyan kişilerin daha başarılı olduğunu göreceğiz. Daha fazla hatırladıklarını göreceğiz. Şimdi müdahale ettiğimiz, koşullarını değiştirdiğimiz, uyuttuğumuz grup hangisidir hocam? A grubudur. O halde deney grubu. Peki etkisini incelemek için müdahale etmediğimiz, kendi haline bıraktığımız grup kontrol grubudur. Yani B grubudur diyoruz. Puanımızı aldıktan sonra nereye geçiyoruz değerli arkadaşım? Üçüncü sorumuza. Aşağıdaki cümleleri doğru yanlış olarak ilgili yerlere işaretleyiniz. İşaretleyelim hocam. Psikoloji araştırmalarında en çok kullanılan yöntem doğal gözlemdir. Değildir hocam. Yanlış. Deneysel yöntem en çok kullanılır. Doğal gözlem o kadar çok kullanılmaz.
Peki psikoloji bilimi sistematik ve olgusal mıdır? Evet hocam, doğrudur. Peki psikoloji insan davranışlarında kalıtım yoluyla gelen etkenleri ele alırken genetik biliminden faydalanıyor mu? Faydalanıyor. Doğru. Peki gelişim psikolojisi döllenmeden ölüme kadar devam eden ruhsal, bilişsel, fiziksel, sosyal gelişmeleri ele alır mı? Alır hocam. Doğrudur. Son olarak psikoloji ruh bilimi midir? Değildir diyoruz. üç doğru, iki yanlışla gönder gitsin. Peki geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda boş bırakılan yerler var ve uygun kelimeleri yazmamız isteniyor. Ancak bakın sekiz tane kavram var, beş tane boşluk var. Ona dikkat edin. Ona göre boşlukları doldurun. Şimdi bakıyorum. Organizmanın içsel ve dışsal uyaran, uyaranlara karşı gösterdiği her türlü tepki nedir? Davranışın kendisidir hocam. Peki toplumsal bir varlık olan insanın değişik sosyal gruplar içerisinde yer alması, bireyle grup arasındaki etkileşim, bireyin grup, grubun birey üzerindeki etkisini ne inceler, ne ele alır? Sosyal psikoloji alır. Peki yaya ve sürücülerin trafikteki davranışlarının altında yatan psikolojik süreçleri ne inceler? Trafik psikolojisi inceler. Devam edelim. İlk psikoloji laboratuvarını kurarak psikolojinin bilim haline getiren kişi kimdir? William Wundt'tur hocam. Son olarak önceden hazırlanan soruların bireylere sorulması şeklinde uygulanan araştırma tekniği anketin kendisidir diyorum ve beşinci soruya geçiyorum. beşinci soruda bir takım yaklaşımlar verilmiş. Bunları ne yapacağız? Eşleştireceğiz hocam. Eşleştirelim. İnsanın gözlenebilir ve ölçülebilir davranışlarını konu alan psikoloji ekolü hangisidir? Davranışçı yaklaşımdır hocam. Peki sosyal kültürel çevrenin insan davranışları üzerindeki etkisini inceleyen ve bunun dikkate alınması gerektiğini söyleyen yaklaşım sosyokültürel yaklaşımdır. Psikolojinin konusu insanın çevreye uyumu ve işlevidir diyorsa işlevselci yaklaşım, dikkat, algı, düşünme gibi zihinsel süreçler üzerinde duran ekolümüz bilişsel yaklaşımdır. Son olarak rüya analizi, hipnoz, serbest çağrışım gibi yöntemleri kullanan bilinçaltı kavramı üzerinde duran yaklaşım hangisidir? Psikoanalitik ya da psikodinamik yaklaşımdır diyoruz ve test sorularına geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi psikolojinin konularından biri değildir? İnsan ve hayvan davranışlarını incelemek konusudur. Öğrenme yollarını araştırmak konusudur. Organizmanın çevreyle ilişkisini incelemek konusudur. Ruhun varlığını araştırmak metafizik bir konudur. Psikolojinin konusu değil diyoruz. Denizli işaretleyelim ve yedinci soruya geçelim. Bir tekstil fabrikasına işçi alımında psikoloğun görevlendirmesi psikoloğun hangi uygulama alanına girer? Tabii ki endüstriyel psikoloji diyoruz ve sekizinci soruya geçiyoruz.
Parçaların tek başına bir anlamı yoktur. Bütün içinde anlam kazanır. Öğrenirken ilk önce bütünü öğreniriz, bütünü algılarız diyen görüş hangi ekolü savunuyordur? Bütünsel psikoloji. E var mı şıklarda? Yok. O halde Gestalt ekolü diyoruz. Bu da onun diğer ismidir. Dokuzuncu sorumuza geçelim. Dokuzuncu soruda Sigmund Freud'un kurmuş olduğu yaklaşım var. Bu yaklaşımın bilinçaltı kavramından bahsetmiş ve bu akımın, bu ekolün hangisi olduğunu söylüyor. Psikodinamik, psikoanalitik yaklaşım neredesin hocam? Edirne'deyim diye bağırıyor hocam. onuncu sorumuza geçelim. Psikolojiden elde edilen verilerin tıp alanında uygulanmasıyla ortaya çıkan ruhsal kaynaklı hastaların tanı ve tedavisinde kullanılan, bununla ilgilenen alan hangisidir? Klinik psikolojisidir. Neredesin hocam? Bursa'daymış. on birinci sorumuz gelsin. Psikologların karşılaştıkları ahlaki ikilemleri çözebilmeleri için hangisi yol gösterici olur? Tabii ki meslek etiği ve standartları olur. Çok da güzel olur diyelim. on ikinci sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdaki değişkenlerin hangisinde pozitif ya da negatif bir korelasyon yoktur? Şimdi bakalım. Zeka düzeyi arttıkça kişinin eğitim düzeyi artar mı? Yani kişinin zeki olmasıyla eğitim düzeyinin yüksek olması arasında bir ilişki var mıdır? Vardır. Hem de pozitif korelasyon vardır. Peki tekrar sayısı arttıkça hata miktarı düşer mi? Düşer hocam. Arabayı düşünün. Ne kadar çok sürerseniz o kadar az hata yaparsınız. Dolayısıyla bunun arasındaki ilişki negatif korelasyondur. Buna pozitif yazalım, buna negatif diyelim. Peki gelir düzeyi arttıkça gider düzeyi de artar mı? Artar. Zengin olan arkadaşlar böyle söylüyorlar. Ne kadar çok geliriniz varsa o kadar çok gideriniz olduğunu söylüyorlar. O halde pozitif korelasyon. Peki duygusal olma ile mantıksal olma arasında nasıl bir ilişki var? Negatif vardır. Neden? Ne kadar çok duygusal olursan o kadar mantıksal olmayan karar alırsın. Yani o kadar mantıksız karar alırsın. Dolayısıyla negatif bir durum söz konusudur. Ama düzenli beslenme ile dürüst olma arasında hiçbir ilişki yoktur. Nötrdür. Dolayısıyla cevabımız da Edirne diyoruz ve on üçüncü soruya geçiyoruz. Bu araştırmaya göre düzenli spor yapma ile sağlıklı yaşam arasında ne tür bir ilişki var? Şimdi bakın, insanların şurada bir sonuç yapılmış. İnsanların araştırma sonucunda düzenli spor yapanların sağlık durumlarının gayet iyi olduğunu gösteriyor. Yani ne kadar çok düzenli spor yaparsan o kadar çok sağlıklı olursun. Aynı yönde artının olduğunu görüyoruz. Aynı yönde pozitif ilişkinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz buna? Değerli arkadaşım, pozitif korelasyon, pozitif ilişki diyeceğiz. on dördüncü sorumuza bakalım. Bazı davranışçı psikologlar davranışı doğrudan gözlenebilen ve ölçülebilen eylem olarak tanımlamışlar. Aşağıdakilerden hangisi bu tanıma uygun bir davranıştır diyor. Bir problemin çözüm yolunu düşünme, düşünmeyi gözlemleyebilir misin? Hayır.
Peki verilen bir karton parçalarından bir bütün oluşturmayı gözlemleyebilir misin? Evet, gözlemleyebilirim, ölçebilirim, deneyebilirim. Dolayısıyla bu olabilir. Peki diğerlerine bakalım. Belirli bir haberle ilgili yorumu tasarlamayı gözlemleyebilir miyim? Hayır hocam. Peki bir tanıdığın telefon numarasını hatırlamaya çalışmak gözlenebilir mi? Hayır. Bir yakının hastalığında üzüntü duymayı, yani içinde neler, hangi fırtınalara koptuğunu gözlemleyebilir misin? Gözlemleyemezsin. Cevap Bursa diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Bu parçada sözü edilen örnekle aşağıdaki psikoloji alt dallarından hangisinin öneminden söz edilmektedir? Bir ağacın nasıl büyüdüğünü görmek için çeşitli yaşlardaki ağaçlara bakarız. Bu konuda daha ayrıntılı bilgi edinmek için bir tohum eker, büyüyünceye kadar izleriz. İnsan için de durum aynıdır. Davranış değişikliği bütün yaşam boyunca süren bir oluşumdur. İnsanın davranışlarını döllenmeden ölüme kadar inceleyen, gözlemleyen psikoloji yaklaşımı hangisidir? Gelişim psikolojisidir diyoruz ve burada videomuzu sonlandırıyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum. Felsefe Atölyesi olarak elimizden gelen her şeyi yaptık. Bundan sonra top sizde. Notlarınızı yazmayı unutmayın ve beğenmeyi de aynı zamanda unutmayın diyorum. Hoşça kalın.